Merhabalar, bu eğitimde pattern options'ları göreceğiz. Çoğaltmalar. Örneğin şu deliği bu düzlem boyunca çoğaltalım. Deliği seçiyorum. Daha sonra pattern komutlarım aktif oluyor. Önce dikdörtgensel paterne bakacağız. Dikdörtgensel paterni seçiyorum ve hangi düzlemde çoğaltacaksam o düzlemin üzerine gidip F üç ile veya bu kilidi tıklıyorum. Program şu şekilde bana ön izlemede e, noktalar atıyor. Örneğin bu yönde çoğaltmak istiyorsam veya bu yönde çoğaltmak istiyorsam yönleri seçerek çoğaltmaları yapıyorum. X yönünde üç adet, Y yönünde üç adet çoğaltmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir de değerler veriyor. Örneğin bu tarafta altmış milimetre, Y yönünde ise yüz otuz milimetre boyunca çoğaltmak istiyorum. Bunu biraz daha küçültelim. yüz diyelim. Gördüğünüz gibi ön izlemeyi aldığım için son derece kolay. İstediğim gibi çoğaltabiliyorum. Buradaki seçeneklere bakınca fit deyince hem adet hem de dikdörtgenin genişliği, yani ilk patern merkezi ile son patern merkezi arasındaki X mesafesi ve Y mesafesini girerek, e, çoğaltma yapıyorum. Fix dersem burada adetleri girdikten sonra her bir deliğin arasında veya her bir iki unsur arasındaki mesafeyi giriyorum. Örneğin otuz milimetre elli milimetre dediğimde bu unsurların arasındaki mesafeyi girmiş oluyorum. Buradaki seçenek re-, e, Suppress Instance şu işe yarar. Örneğin şu deliği, şu paterni çoğaltmak istemiyorsam gelip seçip OK dediğimde bu delik artık çoğal, e, görünmez. Bu şekilde kullanılabilir. Suppress Regions ise bu bölgedeki, örneğin bir sketch'im varsa bu bölgedeki sketch'i seçerek bu bölgenin içindeki, e, çoğaltmaları hariç tutabilirim. OK diyorum. Onayladım. Editlemesi nasıl oluyor? Paternin üzerine tıklıyorum. Örneğin şunu tekrar geri getirelim. Suppress'e tıkladım. Yeniden seçtiğim anda OK diyorum. Gördüğünüz gibi tekrar geldi. Bir yöntem, bir kısım daha var. Örneğin aynı düzleme kilitleyeyim. Karşıdan bakıyorum ve bu merkeze şöyle birazcık Daha büyük iki tane line çiziyorum. Circle ve bu şuradaki bölgeyi uzatıyorum. Örneğin on milimetre uzatıyorum. Pattern'e tıklıyorum. Tekrar bu çoğaltmayı da bütün delikleri eklemek istiyorum. Pattern'e tıkladıktan sonra pattern yazısını tıklıyorum. Şuradan Add to Pattern diyorum. Ve gelip buradaki unsuru protrusion şeklinde seçip ekliyorum. Yine merkezim bu olacak diyorum. Gördüğünüz gibi tüm paternlere yeni yaptığım işlemde eklenmiş oldu. Dikdörtgensel çoğaltma bu şekilde.